Merhaba, umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugün hep birlikte A1 seviyesinde Menschen kitabıyla
21. Derse başlıyoruz.
Lütfen kanalıma abone olun, zil simgesine tıklayın, bu videonu beğenin ve herkesten paylaşın. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugün hep birlikte A1 seviyesinde Menschen kitabıyla 21. Dersi başlıyoruz. Lütfen sayfa 52'ye gelelim. 52. Grammatik, Grammatik, gramer. Bakalım bu dersin grameri ne anlatmak istiyor? Aslında bu dersin gramerini biliyoruz. Yine de iki tane yeni modal verb öğreniyoruz. Modal verb öğreniyoruz. Modal verb 7. derste öğrendik. Können fiilleri gibi modal verb öğreniyoruz. Dürfen ve müssen. Dürfen demek izinli olmak, dürfen demek izinli olmak ve müssen demek zorunda olmak. Müssen demek zorunda olmak. Çekimini burada getirmiş. Bakalım dürfen olur ich darf, du darfst, er, es, sie darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Müssen olur ich muss, du musst, er, es, sie muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Ve cümlede nasıl kullanıyoruz? Modal verb çekilmiş halinde ikinci sırada, modal verb çekilmiş halinde ikinci sırada ve ana fiilimiz mastar halinde en sonda geliyor. Bakalım. Man muss in der Bibliothek leise sein. Söylemiş ki kütüphanede sessiz olmak, kütüphanede sessiz olmak zorundasın, zorunda adam kütüphanede sessiz olmak zorunda. Gördüğünüz gibi muss fiili çekilmiş halde ikinci sırada ve ana fiilimiz mastar halinde en sonda gelmiş. Man darf im Bus nicht essen. Man darf im Bus nicht essen. Söylemiş ki otobüste yemek yemek yasak. Yemek yemek yasak. Gördüğümüz gibi darf çekilmiş halde ikinci sırada ve ana fiilimiz mastar halinde en sonda gelmiş. Gramerimiz bu kadar. Gelelim bir leksikon.
Bir leksikonumuz sayfa 50. Sayfa 50'den. Piknik erlaubt söylemiş ki piknik izinli. Reiten erlaubt, ata binmek izinli. Zelten erlaubt, çadır kurmak izinli. Handys erlaubt, cep telefonları izinli. Hunde erlaubt, köpekler izinli. Baden erlaubt, yüzmek izinli. Yani izin var ve yapabilirsiniz böyle demek. Parken erlaubt, park etmek izinli. Grillen erlaubt, mangal yapmak izinli. Fahrradfahren erlaubt, bisiklet sürmek izinli. Angeln erlaubt, balık tutmak izinli. Balık tutmak izinli. Bir leksikonumuz bitti. Sayfa 49'dan devam ediyoruz. 49. Bei Rot muss man, Entschuldigung, bei Rot musst du stehen. Bei Grün darfst du gehen. Söylemiş ki kırmızıda durmalısın. Yeşilde geçebilirsin. Yeşilde geçebilirsin. Aufgabe 1. Sehen Sie das Foto an. Fotoğrafa bakın und hören Sie ve dinleyin. Was passiert hier? Erzählen Sie. Burada ne oluyor? Anlatın. Burada ne oluyor? Anlatın. Fotoğrafı görüyoruz. Dinleyelim Hoğan'ı.
Lektion 21. Bei Rot musst du stehen, bei Grün darfst du gehen. Aufgabe 1.
Hey Papa, guck mal, die gehen bei Rot. Das darf man doch gar nicht.
Richtig, Leo. Wie heißt die Regel? Weißt du das noch?
Natürlich. Bei Rot musst du stehen, bei Grün darfst du gehen.
Sehr gut.
Hoğan'ı dinledik ve ne duydunuz ve fotoğrafta ne görüyorsunuz onları yazacaksınız. Mesela burada yazmış Da sind ein Mann und ein Kind. Yazmış orada bir adam ve bir çocuk var. Siz ne görüyorsunuz? Mesela bu kadını görüyorsunuz. Kadın kırmızıda geçiyor ve ne duydunuz? Onları hepsini cümle kurup ve yazacaksınız. Aufgabe 2. Was machen Sie bei einer Roten Ampel söylemiş ki kırmızı ışıkta ne yapıyorsunuz? Als Fußgänger yaya olarak ne yapıyorsunuz? Als Fahrradfahrer bisiklet sürerken ne yapıyorsunuz? Ve als Autofahrer ve araba kullandığınız zaman ne yapıyorsunuz? Şoför olduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? Mesela burada yazmış Zu Fuß gehe ich manchmal bei Rot über die Ampel. Söylemiş ki yaya olarak bazen kırmızı ışıktan geçiyorum. Bazıları böyle yapıyorlar. Yani zannediyorlar yaya olarak bu izinleri var. Kendine bu hakkı veriyorlar ama yanlış. Başka arkadaş söylemiş ki wirklich gerçekten mi? Ich nicht. Ben yapıyorum. Ich bleibe bei Rot. Immer stehen söylemiş ki ben geçmiyorum. Kırmızıda her zaman duruyorum ki böyle de olması gerekiyor. Şimdi siz söyleyin. Fußgänger olduğunuz zaman kırmızı ışıkta ne yapıyorsunuz? Fahrrad, Fahrer olduğunuz zaman, bisiklet sürdüğünüz zaman ne yapıyorsunuz? Ve Autofahrer olduğunuz zaman ne yapıyorsunuz? Aufgabe 3, Regel, Regel, Regeln. Söylemiş ki kural, kural, kural. Demek ki kuraldan yorgun birisi. A söylemiş ki lesen Sie nur die Überschrift und den ersten Satz. Was meinen Sie? Söylemiş ki sadece başlığı ve ilk cümleyi okuyun. Ne düşünüyorsunuz? Christoph Richter ist für oder gegen viele Regeln in unserem Leben. Söylemiş ki Christoph Richter, bu kişinin adı. Für demek für oder gegen viele Regeln in unserem Leben. Söylemiş ki birçok kurallara katılıyor. Für demek katılıyor. Katılıyor. Gegen demek karşı çıkıyor. Birçok kurallara katılıyor yoksa karşı çıkıyor. Für katılıyor, gegen karşı çıkıyor. B ne istemiş? Lesen Sie nun den ganzen Text. Metnin hepsini okuyun. War Ihre Vermutung in A richtig? Söylemiş ki sizin düşünceniz A'da doğru muydu? Bunu okuyacaksınız. Sadece söyledi başlığı ve ilk cümleni okuyacaksınız ve söyleyeceksiniz ki gegen oder für. Regeln, Regeln, Regeln diyen birisi demek ki bence karşı, o zaman gegen. Ve şimdi metni okuyalım. Das ist meine Meinung. Söylemek bu benim düşüncem. Bu benim düşüncem. Heute von Christoph Richter. Söylemiş bugün Christoph Richter'dan.
Söylemiş ki Regeln, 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 kural, kural, kural. Unser Leben ist voller Regeln. Söylemiş ki hayatımız kurallarla dolu. Hayatımız kurallarla dolu. Şimdi bu metni okumadan önce burada da birkaç tane sorumuz var. Ben bunları da söyleyeyim. Sonra metni okuyalım ve bunları da eşleştirelim. Sene söylemiş, lesen Sie noch einmal, söylemiş bir daha metni okuyun. Welches Schild, welches Schild, Schild bunlara deyirlər Schild. Passt zu welchem Satz? Hangi cümleyle, hangi cümle B bölümünde söylemiş ki tekrar okuyun. B'deki hangi cümle hangi tabelaya ya işarete, bunlara tabelaya işaret söylüyoruz, uyuyor. Uyuyor. Eşleştirin. Ordnen Sie zu, eşleştirin. Hilfe finden Sie im Bildlexikon. Söylemiş ki yardımı da Bildlexikon'dan, resimli sözlükten alabilirsiniz. Tablolara bakın. Okuduğumuz zaman bunları da eşleştireceğiz. Söylemiş ki im Restaurant darf man nicht rauchen. Söylemiş ki restoranda sigara içmek yasaktır. Hangisi oluyor? Bu yedinci olur. Sigara içmek yasaktır. Im Flugzeug darf man nicht telefonieren. Söylemiş ki uçakta telefonla konuşmak yasaktır. Na schön, das kann man ja noch verstehen. Söylemiş ki uçakta telefon etmek yasaktır. Bunu hala anlayabiliriz. Bunu biraz kabullenmiş. Bunu hala anlayabiliriz. Tehlikeli ya, o yüzden anlayabilir. Ve bu Nummer 3 oluyor. Nummer 3. Telefon kullanmak yasak. Nummer 3. Söylemiş ki aber warum muss man in vielen Parks auf dem Weg bleiben? Warum darf man nicht auf die Wiese gehen? Söylemiş ki ama neden bir çok parkta yolda kalmak zorundayız? Yolda kalmak zorundayız. Neden çimenlere çıkmak yasak? Neden çimenlere çıkmak yasak? Bu da dördüncü oluyor. Çimenlerde yol gitmek, yürümek yasak. Warum muss man als Mofa-Fahrer einen Helm tragen und als Radfahrer nicht?
Söylemiş ki neden motosiklet sürücüsü kask takmak zorunda ama bisiklet sürücüsü değil. Bu da Nummer 5 oluyor. Nummer 5. Söylemiş, warum muss man in der Bibliothek leise sein? Söylemiş ki neden kütüphanede sessiz olmak zorundayız? Bu da Nummer 1. Warum darf man im Bus nicht essen? Neden otobüste yemek izni yok, yemeyiz? Otobüste neden yemek yemek yasaktı? Otobüste neden yemek yemek yasaktı? O da Nummer 6 oluyor. Nummer 6. Söylemiş ki warum darf mein Hund nicht mit in das Geschäft? Söylemiş köpeğim neden dükkana giremiyor? Köpeğim neden dükkana giremiyor? O da Nummer 2 oluyor. Nummer 2. Muss man denn wirklich alles regeln? Söylemiş ki gerçekten her şey kuralla mı düzenlemek zorundayız? Muss man denn wirklich alles regeln? Söylemiş gerçekten her şeyi kuralla mı düzenlemek zorundayız? Her şeyi gerçekten kuralla mı düzenlemek zorundayız? Ve böyle. Yine de müssen ve dürfen fiilinin çekimini getirmiş. Cümlede nasıl kullanıyoruz onu getirmiş. Buraya dikkat edelim. Darf nicht, darf nicht, darf nicht demek yasak. Darf izinli, muss zorunda, muss zorunda. Bunların da anlamına dikkat edin. Aufgabe 4: Regeln im Straßenverkehr. Dürfen oder müssen. Ergänzen Sie in der richtigen Form. Söylemiş ki trafikte kurallar izinli mi yoksa zorunlu mu? Doğru biçimde tamamlayın. Doğru biçimde tamamlayın. Dürfen ve müssen'i kullanacağız ve doğru biçiminde.
Burada yine de bir düzensiz fiil öğretip. Tragen demek takmak. Aslında tragen'in başka anlamları da var. Burada bu derste takmak anlamındaydı. Ich trage, du trägst, er, sie trägt. A, B, C. Burada ve devamı da D, E de ikinci sayfada. Söylemiş ki Motorradfahrer müssen immer einen Helm tragen. Söylemiş ki motosiklet sürücüleri her zaman kask takmak zorundadırlar. Bu bir kural. Ve çoğul halinde o yüzden müssen getirmiş. Autofahrer müssen immer den Gurt anlegen. Söylemiş ki otomobil sürücüleri her zaman emniyet kemerini takmak zorundadılar. Takmak zorundadılar. O da müssen olur yine de. T. Manchmal darf man nicht hupen, zum Beispiel in der Nähe von Krankenhäusern. Darf man ve üçüncü şahıs dürfen olur darf çekilmiş hali. D. Sie wollen nach links fahren. Das dürfen Sie hier nicht. Das dürfen Sie hier nicht. Sie müssen geradeaus fahren. Müssen geradeaus fahren. Und hier dürfen Autos, Motorräder und Fahrräder gar nicht fahren. Gar nicht fahren. Bu da olur dürfen. Nummer 5. Welche Regeln aus dem Text in 3 finden Sie gut, welche nicht? Erzählen Sie. Söylemiş ki metindeki hangi kurallar, hansı kuralları sizce iyi ve hangileri sizce iyi değil? Erzählen Sie, anlatın. Mesela burada birisi böyle söylemiş. Im Flugzeug darf man nicht telefonieren. Das finde ich richtig. Söylemiş ki uçakta telefon etmek yasak. Bu bence doğru, richtig, doğru. Das ist gefährlich. O tehlikeli, o tehlikeli.
Biri söylemiş, das finde ich auch richtig. Başka bir arkadaş söylemiş, bence de doğru. Başka birisi söylemiş ki ich verstehe das nicht. Das kann doch nicht so gefährlich sein. Söylemiş ki ben anlamıyorum. O çok da tehlikeli değil, olabilmez, böyle söylemiş. Herkes kendi düşüncesini söylemiş ve lütfen siz de kendi düşüncenizi söyleyin. Ve burada bu cümlelerden yardım alabilirsiniz. Mesela yanlış bir kural size yanlış olduğu zaman söylüyorsunuz falsch, yanlış. Nicht in Ordnung, uygun değil. Nicht in Ordnung, uygun değil. Nicht so oder gar nicht gut, iyi değil veya hiç iyi değil. Sehr gefährlich, çok korkunç, çok tehlikeli pardon. Gefährlich, çok tehlikeli. Ve doğru bulduğunuz zaman söylüyorsunuz richtig, doğru, in Ordnung, uygun. Nicht so schlimm, çok da kötü değil. Nicht so gefährlich, çok tehlikeli değil. Ve bunlardan yardım alabilirsiniz ve kendi düşüncenize bu kurallara karşı söyleyebilirsiniz. Aufgabe 6 im Park. Sehen Sie das Bild an und sprechen Sie. Söylemiş ki fotoğrafa bakın ve konuşun. Was darf man hier oder nicht? Söylemiş ki burada neye izin var veya neye izin yok, nicht. Was muss man? Was muss man? Ne yapmak zorunda? Ne yapmak zorunda? Hilfe finden Sie auch im Bildlexikon. Söylemiş ki resimli sözlükten de yardım alabilirsiniz. Mesela yazmış langsam fahren, langsam fahren, yavaş sürmek, yavaş sürmek. Auf Kinder achten, çocuklara dikkat etmek, çocuklara dikkat etmek. Hunde an die Leine nehmen, köpekleri tasmaya almak, köpekleri tasmaya almak. Fahrrad schieben, Fahrrad schieben demek bisikleti itmek, bisikleti itmek. Auf der Wiese sitzen, çimenlerin üstünde oturmak. Fahrrad fahren, bisiklet sürmek. Telefonieren, telefonla konuşmak. Essen, yemek yemek. Parken, park etmek. Über die Straße gehen, caddeden karşıya geçmek, caddeden karşıya geçmek. Wasser trinken, su içmek.
Ve burada bakacaksınız fotoğrafa, bakacaksınız ve söyleyeceksiniz ki bu kelimeler hangisi yasak, hangisi izinli ve cümle kuracaksınız. Mesela burada yazmış ki Der Mann hier fährt Fahrrad. Söylemiş ki bu kişi burada, adam burada bisiklet sürüyor. Man darf aber im Park nicht Fahrrad fahren. Söylemiş ama parkta bisiklet sürmek izinli değil. Das ist verboten. O yasaktı. O yasaktı. Man muss das Fahrrad schieben. Bisiklete itmek zorunda. Bisiklete itmek zorunda. Ve lütfen, lütfen, lütfen böyle cümleler kurun. Fotoğrafa bakın ve böyle cümleler kurun. Buraya da dikkat edelim. Das ist verboten. Das bedeutet, das darf man nicht. Das ist verboten demek ki bu yasak. Bu yasak. Buna izin yok. Das ist erlaubt. Das ist erlaubt. Bu serbesttir. Bu serbesttir. Das darf man. Buna izin var. Buna izin var. Aufgabe 7. Mal ehrlich, mal ehrlich, welche Regeln akzeptieren Sie? Arbeiten Sie zu zweit auf Seite 85. Söylemiş ki dürüst olun, mal ehrlich, dürüst olun. Söylemiş hangi kuralları kabul ediyorsunuz? Hangi kuralları kabul ediyorsunuz? Sayfa 85'te çalışın. Nummer 8. Die Regel in Glückstadt. Die Regel in Glückstadt. Söylemiş ki kurallar Glückstadt'ta. Sie leben in Glückstadt. Siz Glückstadt'ta yaşıyorsunuz. Arbeiten Sie in Gruppen. Gruplarla çalışın. Arbeiten in Gruppen und bestimmen Sie die Regeln für Ihre Stadt. Söylemiş ki gruplar halinde çalışın ve şehriniz için kuralları Belirleyin. Kuralları belirleyin. Was darf man, ne izinli, nicht izinli değil. Neler izinli, neler izinli değil. Was muss man, ne yapmak zorundayız? Machen Sie ein Plakat. Söylemiş ki ne yapmak zorundayız? Machen Sie ein Plakat, bir afiş hazırlayın. Bir afiş hazırlayın. Bakalım burada bazı örnekler getirmiş. Siz de bunu başka cümlelerle tamamlayın. Willkommen in Glückstadt. Söylemiş ki Glückstadt'a hoş geldiniz. Bakalım neler izinli, neler yasak. Das darf man nicht. Buna das darf man nicht. Nicht. Bunu yapmak yasak. Neler yasak bakalım? Zu viel arbeiten. Çok çalışmak yasaktı Glückstadt'ta. Söylemiş ki vor 8 Uhr aufstehen. Vor 8 Uhr aufstehen. Saat 8'den önce kalkmak yasaktı. Das darf man. Buna yapmak serbest. Bunu yapmak serbest. Immer Partys feiern. Her zaman parti yapmak. Das muss man. Das muss man. Bunu yapmak zorunluluğu var. Jeden Monat eine Woche Urlaub machen. Her ay bir hafta tatil yapmak. Bence herkes bu şehirde yaşamak ister. B. Stellen Sie den anderen Gruppen Ihre Stadt vor. Stimmen Sie ab, in welcher Stadt möchten Sie leben? Söylemiş ki şehrinizi diğer gruplara tanıtın. Oylama yapın. Hangi şehirde yaşamak istersiniz? Bei uns darf man nicht zu viel arbeiten. Aber man darf immer Partys feiern. Söylemiş ki bizde çok çalışmak yasak ama her zaman parti yapmak serbesttir. Ve böyle cümlelerinizi kuracaksınız ve tamamlayacaksınız. Kommunikation, iletişim, über Regeln sprechen, kurallar hakkında konuşmak. Aslında hepsi dersimizde var idi. Hier darf man nicht rauchen. Burada sigara içmek yasak yoksa serbest. Darf serbest, darf nicht yasak. Motorradfahrer müssen einen Helm tragen. Motosiklet sürücüleri kask takmak zorundadılar. Das ist nicht verboten. O yasak değil. Das ist nicht erlaubt. Das ist nicht erlaubt. O izinli değil. Nicht sildikten sonra das ist verboten. O yasak. Das ist erlaubt. O izinli.
Seine Meinung sagen, das finde ich. Fikrinizi söylemek bence. Bence o falsch, yanlış. Aslında buranın hepsini söyledik. Richtig, doğru.